Evet, İsrail'i tanıdık ama Filistin'i hiçbir zaman kafamızdan silmedik. Filistin'i silmedik ve Filistin'e de gittik geldik. Gittik geldik ama nasıl gittik geldik? İsrail'den gittik geldik. Yani İsrail'e giriyoruz. Biz e, Filistin'e girerken İsrail'e giriyoruz. Eğer İsrail'i tanımazsan Filistin'e giremiyorsun. Niye giremiyorsun? Giremiyorsun. Yani, yani Amerikan Yahudisi Türk Yahudisine nasıl yardım ediyor? Alışverişini nasıl yapıyor? Türkiye üzerinden yapıyor. Biz de Filistin ile ticaretimizi İsrail üzerinden yapıyoruz. Filistin'le herhangi bir Arap, Müslüman tüccar ile ticaretimizi İsrail üzerinden yapıyoruz. Çünkü giriş İsrail oluyor. Nasıl Türkiye'ye giriş Türkiye gümrüğünden oluyorsa Filistin'e giriş de İsrail gümrüğünden oluyor. Sen eğer Türkiye'deki Yahudilerin dışarıdaki Yahudilerden destek görmesini anlayabiliyorsan bizim Filistin'le olan durumumuzu da anlaman gerekiyor. Aa, anlamıyorsan, anlayamıyorsan bu bir zeka sorunu değil, niyet sorunudur. Yani senin e, zekandan şüphe etmiyoruz, niyetinden şüphe ediyoruz. Niye? Nasıl şüphe ediyoruz? Senin niyetin halis değil kardeşim. Sen eğer Filistin diye bir meselen olsa Filistin'le bir bağlantı, zihninde Filistin'le bir bağlantı kurarsın. Kurduğun zaman da ya ben Filistin'e el uzatacağım, nasıl uzatacağım? Onun yolunu mutlaka bulursun. O bulduğun yolda mutlaka İsrail'den geçer. Ama sen şu anda niyetin bozuk olduğu için Türkiye'nin Filistin'le olan el tutma işini İsrail'le el tutma şeklinde dünyaya ve Müslümanlara anlatmaya kalkıyorsun. Arkadaşlar, İsrail'le senin ilişkin yoksa mesela sen Kudüs'e gidemiyorsun. Çünkü ilişkin olacak ki gidesin sen Türk pasaportunu İsrail'in de tanıdığı bir pasaport şeklinde İsrail polisine, İsrail gümrüğüne, İsrail kapısına veresin de İsrail'e giresin. Tanı, birbirini tanımıyorsanız o pasaportlarınız birbirinizin karşısında geçersiz. Nitekim mesela İsrail pasaportu şu anda Ürdün ve Mısır dışında hiçbir Arap ülkesinde geçmiyor. Hiçbir Arap'ın pasaportu da İsrail'de geçmiyor. Mısır ve Ürdün dışında. Geçmiyor yani. Niye geçmiyor? Geçmiyor. Geçmeyince ne oluyor? Mesela Kudüs'e gidemiyorsun. Kudüs'e gidemeyince ne oluyor? Kudüs senin artık aklından çıkıyor. Dünya artık dünyada Kudüs diye bir yer yok. Nasıl olsa hiç gidemeyeceksin. Bizim aklımıza Patagonya hiç geliyor mu? Gelmiyor. Ha, benim <laughs> aklıma şu anda geldi. Rahmetli Barış Manço'dan dolayı geldi. O gitmişti Patagonya'da çekim yapmıştı. Oradan geldi. Ama o da gitmemiş olsaydı oraya Patagonya diye bir yer sadece bizim masal dünyamızda olurdu. Başka bir dünyada olmazdı.
Kudüs'e gidemiyorsun. Kudüs'e gidemeyince diğer Filistin şehirlerine de gidemiyorsun. Ama bizim Kudüs'e gitmemiz lazım ve nitekim bugün dünyada Kudüs'e giden, Filistin'e giden tek millet Türkler. Çünkü başkasının aklından çıktı. Sadece Türklerin aklından hiç çıkmadı. Niye çıkmadı? Hep gittik geldik. Arkadaşlarımız gitti geldi. Komşularımız gitti geldi. Oradaki temsilciliklerimiz bize haberler getirdiler. TİKA'mız oradaydı. Türkiye e, İşbirliği Kalkınma bilmem ne Ajansı diye Türkiye, Türkiye'nin operasyon gücü. Yani bugün Kudüs'teki ve Filistin'deki kutsal mekanların hepsini ayakta tutan TİKA'dır. Eğer sen İsrail'le herhangi bir e, resmi tanıma ilişkin yoksa TİKA da orada olmayacak. TİKA orada olmayınca senin atalarının yadigarı hiçbir yer artık korunamaz. Tamamen Yahudinin insafına kalmış olacak. Bugün Mescid-i Aksa ayaktaysa TİKA sayesinde ayakta. Şu cami, bu cami falan, onların çoğu ayakta olan her caminin e, ayakta oluş sebebinin bir kısmı, çoğu TİKA'ya aittir, Türklere aittir dolayısıyla, Türkiye'ye aittir. Yani İsrail'i tanımadığın zaman Kudüs'e gidemiyorsun. Kudüs'e gideme, gittiğin zaman ne olur? Hani diyelim ki Kudüs'e gittin. Kudüs'e gittin, bu sefer hacca gidemiyorsun. Niye hacca gidemiyorsun? Suudi Arabistan İsrail'i tanımıyor. Kabe'de Suudi Arabistan'da. Sen Kabe'ye gitmek istiyorsun. Suud kapısına gittiğin zaman pasaportuna bakıyor ki İsrail'e giriş çıkış yapılmış. Seni almıyorlar. <laughs> Sen Türkiye'lisin, seni almıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bakın kumpas nasıl kurulmuş, tezgah nasıl kurulmuş. Bugün Türkiye dünyada İsrail'le en şey ilişkiler, Araplarda en böyle kutsal ilişki, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri şu bu. Yani bunlar İsrail'e bir taş atmıyorlar, hiçbir taş atmıyorlar ama İsrail'den gelen, İsrail pasa, İsrail'in damga vurduğu pasaportlu Müslümanı Kabe'ye almıyorlar. Arabistan'a girişi yasak. Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum. İsrail'i tanımak ya da tanımamak diye bir vatanseverlik şekli yok ama bir vatan hainliği şekli var. Ama bu tanımış olmakla değil, tanımamış olmakla vatan hainliği. Yani tam bir şeylerini uygulamış olsalar tanımamış olmakla da vatanseverlik olur, İslamlık olur. Ama dediğim gibi he, bütün şey, mekanizma Yahudilerin lehine ve Filistin topraklarının Yahudileştirilmesi üstüne kurulu. Ben gitmezsem Filistin'e, Filistin kimin olur? Yahudinin olur. Hadi ben Türk'üm, biraz yabancıyım. Ben tarihsel ve iman bağlarımla Filistin'e bağlıyım ama Arapların bir de millet ve ırk tanımlarıyla Filistin'e bağlılar. Mecburiyetleri var ama hiçbir Arap'ın aklında şu anda Filistin yok. Niye yok? Çünkü Yahudi'ye vermişler.
Yahudi'yi tanım, tanımıyorlar. Yahudi'yi sözde tanımıyorlar. Sözde tanımıyorlar. Yahudi'ye vermiş olmak için aslında tanımamazlık var. Halbuki tanı ve git gel ve git, diyelim ki bizim Mehmet Görmez'in Mescid-i Aksa'da gidip de hutbe verdiği gibi diyelim ki neydi? El-Ezher'in şeyhleri de gitsinler Mescid-i Aksa'da hutbe versinler. Mısırlılar da, Kahireliler de gitsinler Mescid-i Aksa'da namaz kılsınlar. Oradaki namaz kılmayı diyelim ki Kahire'deki filanca camiden daha üstün saysınlar. Yok. Bugün hiçbir Ummanlı'nın, Ummanlı'nın kafasında Filistin diye bir şey yok. Niye yok? Çünkü Umman Filistin'i <laughs> tanımaz ve Umman rahat rahat yaşar. Filistin diye bir meselesi yok. İsrail diye de bir, İsrail diye de bir meselesi yok. Ama İsrail'i tanımaz. Niye? O tanımamazlığın tek şeyi aman hiçbir Ummanlı Filistin'e gitmesin. Hiçbir Cezayirli Filistin'e gitmesin. Hiçbir Tunuslu Filistin'e gitmesin. Hiçbir Faslı Filistin'e gitmesin. Niye? Filistin'e gitmemezlik nedir? İsrail'e giriş demektir. İsrail'e girmeden Filistin'e girilemiyor. Tezgahı anladınız mı? Ve Türkiye'de, Türkiye'nin aleyhine, sözde Siyonizme karşı Türkiye-İsrail ilişkilerini kessin, İsrail'i tanımasın, İsrail terördür, şudur budur. Tamam, zaten diyoruz terördür, çok mübarek bir şey değil ama işin gerçeği nedir? Sen Filistin'e gitmek ve Filistin'le el ele tutuşmak istiyorsan İsrail orada var olan bir pislik. O pisliğe dokunacaksın arkadaşım. Bu kadar basit yani mesele. Ve sen Filistin'e ticareti de İsrail üzerinden yapıyorsun. Filistin'e her şey, Filistin'e dair her şey İsrail'le ilgili. Dolayısıyla da e, senin e, İsrail'le herhangi bir ilişkin yoksa senin Filistin'le de hiçbir ilişkin yok. Halbuki bizim Filistin'le ilişkimiz ebed müddettir. Kesilemez. Kesilemez. Dolayısıyla sen Türkiye'de e, Türkiye-İsrail ilişkilerini kessin cümlesini duyduğun zaman Türkiye Filistin'le ilişkisini kessin cümlesini duymaktasın. Yani Türkçeden kastımız da bu. Türkçeyi öğrenelim arkadaşlar. Türkçeyi öğrendiğimiz zaman Filistin neresidir biliriz, İsrail neresidir biliriz. Dolayısıyla da içimizdeki Siyonistleri de tanırız. Bu Siyonistlerin hoca kılıklı ya da İslamcı olup olmadıkları çok <laughs> önemli değildir. Kelimelerine bakın arkadaşlar. Kelimeleri kendilerine ele verir. Yani sizinle hangi dilden konuşuyorlar? Keferece mi konuşuyorlar yoksa Türkçe mi konuşuyorlar? Türkiye-İsrail ilişkilerini kessin cümlesi Türkçe değildir. <laughs> Anladınız? Türkçe konuşalım, Türkçe. Biz Filistin'le ilişkilerimizi kesemeyiz. Filistin'le ilişkimiz ebed müddettir. Kesilemez. Anladık. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm.